Ne hale koydular bizi, ne hale.
Siz şey yapın ya, bismillah, yavaş yavaş.
Hakkımızı helal etmiyoruz. O Geminbeli tünelini açmayanlara hakkımız haram olsun. O Geminbeli tünelini açmayanlara hakkımız haram olsun. Allah bunu sorar onlara. Allah'tan korksunlar. Şuna bak ya. İnsan şu tüneli açmaz mı ya? İnsanlar ölüyor bu yolda ya. Ayıptır, günahtır ya. Kuldan utanmıyorsunuz, bari Allah'tan korkun ya.
Kalmış orada.
Kalmış tabii ya, herkes kalmış. Şuna bak ya, aha o da kalmış aha. Ne yapsın bu adam aha. Sabaha kadar her şeyi aksadı. Şuna bak, kaya kaya gidiyoruz ya. Bak karı kürüyor ya. Doğru düzgün küreyemiyor bile ya. Küremiyor mu la bu yoksa?
Çok hızlı gitmek de perişan gitmek hocaksınız. Orada 4-5 tane araba kaldı.
Kaldı tabii ya. Ah biri daha kalmış. Ah Mercedes. Son model Mercedes. Yolda kalıyor. Şuna bak. Ne hale koydular bu milleti. Adam kürüyor. O küremesine rağmen zor çıkıyor.
Yavaş. Yavaş, yavaş. Bu yanına. Yavaş hocam, yavaş.
Gemibeli tünelimiz başladığından beri 13 yıldır açılamıyor. Açılamamasından kaynaklı olarak da Gemibeli geçidinden geçmek durumunda kalanlar özellikle kış aylarında problem yaşıyor. Burada halk arasında ölüm virajı denilen kısımda yaşanan kazalarda bugüne kadar onlarca can kaybı ve yaralanmalar yaşandı. En son geçtiğimiz yıl hatırlarsanız fındık işçilerini taşıyan servis burada uçmuştu. Maalesef 4 vatandaşımızı kaybetmiştik. Sadece can kayıpları değil, burası Kuzey-Güney otoyolu hattı. Dolayısıyla ülkemizin ticareti açısından stratejik bir önemi var. Tünel açılamadığı için ticaret noktasında da aksaklıklar yaşanıyor. Milli gelirimizi de doğrudan etkiliyor. Yine burası Kelkit Vadisi ilçelerini Sivas'a bağlayan güzergah. Suşehri Devlet Hastanemiz ve diğer ilçe hastanelerimiz yetersiz olduğu için hastalar Sivas'a sevk ediliyor. Bu sevkler esnasında da ambulanslar kaza riskiyle karşı karşıya kalıyor veya yol kapalı ise yolun açılmasını bekliyor. Yine aynı şekilde ilaç yazdırmak için Sivas'taki hastanelere gitmek zorunda kalan hastalar mevcut. Buradaki problem yüklenici firma ile alakalı. Maalesef bugüne kadar ülke genelinde alıp da bitirdiği bir proje bilinmiyor. Ödenek yetersizliği bahane edilerek ek ödeneklerle sürekli açılış tarihini uzatıyorlar. Tabii Sivaslı siyasi ve bürokratlarımız da burayla alakadar olmadıkları için yüklenici firma da bunu fırsat biliyor zannedersem. 2013 yılında başlayan tünel inşaatı 13 yıl geçmesine rağmen hala tamamlanamadı. Bugüne kadar da yeni açıklanan tarihle birlikte tam 10 kez tarih verilmiş oldu. Tünel inşaatı bugüne kadar 8 Ulaştırma Bakanı, 12 Sivas Milletvekili ve 4 Sivas Valisi eskitti. Gemibeli Tüneli'nden 4 kat daha uzun Zigana Tüneli bile Gemibeli Tüneli'nden sonra başlayıp önce tamamlandı. Her sene Sivaslı siyasiler Suşehri'ne gelip bu sene sonu açacağız deyip kayboluyor. Şimdi yine bu sene açacağız diyorlarmış. Artık halk olarak bu sözlere itibar etmiyoruz. Öğrendiğimize göre tünelin kaba inşaatı tamamlanmış. İkincil işleriyle bağlantı yolları tamamlanması gerekiyormuş. Ancak gidip görürseniz bağlantı yollarının bu sene tamamlanması bile zor görünüyor. Çünkü ciddi anlamda dolgu yapılması gereken kısımlar var. Sesimizin daha yükseklere ulaşması için Gemibeli Tüneli İnisiyatifi adlı bir oluşum bile kurduk. Bizler 13 yıldır açılamayan Gemibeli Tünelimizin artık açılmasını istiyoruz.
Neyse üç şeritli yol ya.
Bu tünel çok uzun ya.